Of! Sonunda videoyu çekebiliyorum ya. Allah'ım saat üç buçuk oldu. Challenge'a bak. Size günü söylüyorum. Gün cumartesi, yani bugün yirmi üç Ocak. Saat üç buçuk ve saat altıda bu video yayına girecek. iki buçuk saatim var. Yetişir mi? Hadi bakalım. Kendime challenge. iki buçuk saatte videoyu çekeceğim, editleyeceğim ve YouTube'a yükleyeceğim. Olmazsa artık yapacak bir şey yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Size bugün Adobe'de çok güzel trikler göstereceğim. Çok güzel böyle videolarınızı üst kaliteye çıkarabileceğiniz, daha çok hızlanabileceğiniz şeyler göstereceğim. Bugün Adobe'de tam beş adet trik göstereceğim. Bildiğiniz üzere video edit konusunda Adobe Premiere Pro ve Adobe After Effects kullanıyorum. Şu aralar Adobe Premiere biraz son güncellemeden sonra sapıtmaya başladı. Sürekli hata verip kapanıyor falan. O kadar para veriyoruz Adobe, duy sesimizi. Size ilk bahsedeceğim şey kısa yol tuşları, yani shortcuts dediğimiz kısım. Mouse'tan biraz daha uzaklaştırıp biraz daha edit kısmında, yani cut kısımlarında hızlanmanızı sağlıyor. C, V, W, Q, R gibi harfleri kullanabilirsiniz. C'ye bastığınız zaman sekansta seçtiğiniz klibin iki bölme arasında, yani iki klip arasında bölme işlemi yapıyor. Bir klibi istediğiniz bir yerden bölebiliyorsunuz ve böldüğünüz kısım üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Aradan keserek, yani bölerek diğer sekansıma, yani diğer klibime efektin uygulanmamasını sağlıyorum. Böyle işinize yarayabiliyor. W mesela seçtiğiniz sekansta cut yaparken cut'ı hızlı bir şekilde yapmanızı sağlıyor. W seçtiğiniz klibin W'ye bastığınız yerden sonraki bölümü siliyor. Q ise bunun tam tersini yaparak seçtiğiniz yerde, yani Q'ya bastığınız yerdeki bir önceki klibi kesiyor. Bu da hızlı bir şekilde cut yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere normal zaten imleciniz, normal seçme tool'unuz. Kısa yol tuşlarınızı, atamalarınızı kendinize göre ayarlamak istiyorsanız da edit kısmına girdikten sonra aşağıda Keyboard Shortcuts dediğimiz bir kısım var. Oraya tıkladıktan sonra hangi kısa yol tuşu, hangi tuş neye yarıyor görebilirsiniz ve bu tuşları kendi isteğiniz üzerinize de atabilirsiniz. Benim elim C'ye, V'ye, işte Q'ya, W'ye vesaire çok alışkın olduğu için ben shortcuts'ları hiç değiştirmedim. Kısa yol tuşlarını hiç değiştirmedim. Böyle alıştım, böyle devam ediyorum ama siz klavyede kendinize daha yakın tuşlar seçebilirsiniz. Bazıları Z, X, C, V, B yan yana yapıyor. Bazıları e, klavyenin makro tuşlarına atıyor. Bu tip şeyleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Shortcuts'lar kendi editinizi, kendi edit skill'lerinizi, yeteneklerinizi biraz daha hızlandırmanızı, yani editlerinizi biraz daha hızlı yapmanızı, cut kısmını biraz daha hızlı atlamanızı sağlıyor. Bu yüzden shortcuts'ları, yani kısa yol tuşlarını kullanmanızı tavsiye ederim. iki.
Adjustment Layers. Bunu her seferinde söylüyorum. Kendi klipleriniz üzerinde efektlerle oynamayın. Ee, oynayacaksanız Color Grade kısmında özellikle oynayacaksanız sadece ışık ayarlarını, yani basic kısımları yapın. Color kısmında özellikle Adjustment Layer'ı çok fazla kullanıyorum. Ya da videolarda geçiş kısmında Adjustment Layer'ı çok kullanıyorum. Efekt uygulamak istediğim zaman klibin üstüne Adjustment Layer ekleyerek efekti onun üstüne atayabiliyorum. Birçok şeyi Adjustment Layer üstünden yapabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. C T R L Z kullanmadan direkt Adjustment Layer üzerinde silme işlemi yapabilirsiniz. Adjustment Layer mükemmel ya, mükemmel bir şey ya. Adjustment Layer on numara. üç. Comparison View dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Bu genellikle araştırmalarıma göre sadece paralı versiyonda var. Yani premiumlarda var sanırım. Adobe'yi satın alırsanız, bir ücret öderseniz bu özellik geliyor diye biliyorum. Comparison View'u nasıl açıyorsunuz ve ne işe yarıyor? Ana timeline'ınızda sağ altta Comparison View'u ekleyebileceğiniz bir yer var ve buna tıkladığınız zaman oradan istediğiniz aracı ana timeline'ınızın olduğu kısma ekleyebiliyorsunuz. Color yaparken de Comparison View'un size etkisi de şu. Color Wheels dediğimiz bir kısım var Lumetri Color'da. Color Wheels'ın sağ tarafında Comparison View ve Apply Match dediğimiz şeyleri göreceksiniz arkadaşlar. Comparison View'a geçtiğiniz zaman direkt timeline'ınızdan değil, buradan da Comparison View'a geçebiliyorsunuz. Comparison View'a geçtiğiniz zaman istediğiniz bir fotoğrafı, mesela colorlanmış, ben bu fotoğrafı çok sevdim mesela. Bu fotoğrafı timeline'a ekliyorsunuz. Sol taraftaki görüntüden o fotoğrafın olduğu kısma geliyorsunuz. Sağ taraftaki görüntü normal colorlamak istediğiniz kısımda kalıyor. Daha sonra Apply Match dediğiniz zaman seçtiğiniz o fotoğraftaki color'ı, gölgeleri, highlights, ışıkları, midtones'ları sizin videonuzun üzerine yapıştırıyor. Direkt basic ayarların hiçbirini yapmıyor. Sadece shadow, highlights ve midtones'lar üzerinde oynama yapıyor. Geri kalan her şey size bağlı. Siz oynayacaksınız. Fotoğrafın üzerindeki color'ı direkt yapıştırabiliyor ve bu color'ları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Comparison View'da size color kısmında böyle bir avantaj sağlıyor. Bunu da kullanabilirsiniz beğendiyseniz. dört. Kasma sorunu giderme. Kasma sorunu giderme nasıl oluyor? Adobe Premiere çoğu bilgisayarda kasma sorunu yaratabiliyor. Ekran kartınız, RAM'iniz vesaire desteklemediği zaman kasma sorunları ortaya çıkabiliyor. Nasıl kasıyor? Görüntüleriniz takıla takıla ilerliyor. Yine timeline'ınızın ana timeline, yani program kısmında gördüğünüz kısımda full yazan bir yer var. Bu full'ü bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü on altıya falan çekebiliyorsunuz. Ben de en fazla bir bölü dörde kadar çekiliyor. Görüntü kalitenizi, yani preview, yani izleme kalitenizi düşürüyor arkadaşlar. bir bölü ikiye, bir bölü dörde, işte bir bölü ikiye düşürdüğünüz zaman mesela bin seksen p değil de bunun yarısı gibi görüyorsunuz. bir bölü dörde düşürdüğünüz zaman üç yüz altmış p, yüz kırk dört p gibi görüyorsunuz görüntüyü. Render'ınızı hiçbir şekilde etkilemiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Yani render'da Hiçbir şekilde görüntü kalitesinden kayıp yaşamıyorsunuz. Rahat bir RAM kullanımı, daha rahat bir ekran kartı kullanımı sunmak için bu seçenek sunulmuş. Diğer bir seçenek ise edit kısmında en aşağıda preference var. Buna tıkladıktan sonra memory kısmı var. Memory'e tıklarsanız eğer burada RAM kullanımını göreceksiniz. RAM kullanımı bende şu an on gigabayt. Toplam kapasitem on altı gigabayt. Premiere'i tek başına kullanacağım zaman, arka tarafta After Effects vesaire açmayacağım zaman, Premiere'i tek başıma kullanacağım zaman render kalitem ve, e, iş kalitem hızlansın diye RAM'leri tamamıyla sona çekiyorum. on dört gigabaytta on beş gigabaytta kullanıyorum. Ama şu anlık sekiz gigabayt on gigabayt yetiyor. Zaten diğerleri çok fazla kullanmıyor. En fazla şu an Adobe Premiere kullanıyor. O yüzden buradaki memory kısmınızı da tek başınıza Premiere kullanacaksınız. Yani tek başınıza dediğim tek başına bir Premiere kullanacaksınız. Arkada başka bir program açmayacaksınız. After Effects'ler, Audition'lar, işte Photoshop'lar, Lightroom'lar falan vesaire açmayacaksanız RAM'inizi sonlayabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki bütün bilgisayar RAM'i direkt Premiere'e yüklüyor ve Premiere daha rahat bir şekilde çalışıyor. Ekran kartınız güçsüzse RAM'den ekran kartı yaptığı için kendine ekran kartını RAM'den desteklediği için bilgisayarınızda bu edit ka-, kalitesi hızlanıyor. Edit skill'leriniz, yetenekleriniz hızlanıyor. Program biraz daha hızlanıyor arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir taktik. beş ve son maddemiz render kalitesi. Birçok soru, birçok artık sorun diyeyim render kalitesi. İşte ben dört K çekiyorum ama YouTube'da bin seksen p izleniyor, dört yüz seksen p'ye kalite düşüyor. Yani nasıl oluyor bu diyenleriniz vardır. Render kalitenizi olabildiğince yüksek tutmanın bazı taktikleri var arkadaşlar. Render bölümüne geldiğiniz zaman format kısmına H iki yüz altmış dört tutmanız gerekiyor. H iki yüz altmış dört nedir? Encode ayarıdır aslında. H iki yüz altmış dört size internete videonuzu yüklediğiniz zaman görüntü kalitesinin kaybını en aza indirgiyor. Yani görüntü kalitesinde kayıp olmasını en aza indirgiyor aslında. Daha sonra hemen altında Match Source High Bitrate dediğimiz, işte Medium Bitrate dediğimiz, Low Bitrate dediğimiz kısım var. Bir sürü seçenek var. YouTube için var, Twitter için var, Facebook için var. Neredeyse çoğu platform için var. Ben burada genellikle YouTube'da seçiyorum. YouTube bin seksen p H D, Full H D çözünürlüğünü seçiyorum. Bazen de YouTube harici başka bir, mesela bir işin video çekimi yapmışızdır ve bu teslim edilecektir. Bunu Match Source High Bitrate'de alıyorum. Direkt YouTube olarak almıyorum çünkü bir platforma yüklenmeyecek diye. Bunları Match Source High Bitrate'de alıyorum. Klip çekimi yapıyoruz. Klip çekiminde mesela render alacağım zaman o zaman YouTube bin seksen p Full H D veya YouTube dört K alıyorum. Bunun sebebi de YouTube normal Match Source High Bitrate yaptığınız zaman YouTube ayrıca bir kompres uyguluyor, bir sıkıştırma uyguluyor videoyu yüklerken. Bu da görüntü kalitesinde kayıp oluyor. Bunu en aza indirgemek için YouTube'un kendi encode sistemini kullanıyoruz aslında bir nevi. Kendi bitrate kısmını kullanıyoruz ki görüntü kalitesi kaybı olmasın diye. Buradan da YouTube'u seçerek bin seksen p Full H D veya dört K çekebiliyorsunuzdur. dört K render alabiliyorsunuzdur. dört K yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Render at maximum depth kısmını mutlaka işaretliyorsunuz. Use maximum render kalite kısmını da mutlaka işaretliyorsunuz. Genellikle profil kısmı tikli olur arkadaşlar. Main yazar. O tiki kaldırarak bunu high kısmına alırsanız render kalitenizi biraz daha arttırabiliyorsunuz. Aşağıda bir bitrate kısmı var. V B R iki pass seçtiğiniz zaman çift render alıyor. Render da böyle alınıyor. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşlarına basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı, umarım eğlenceli bir video olmuştur. Hoşça kalın diyorum. Adios, arrivederci, bye.